Lan bugün de Halil abimden kaçıyorum lan. Çıkın çıkın gelin lan. Hoppala.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eem troll yapacağız. M, M, M derken beyler M. M yani. Anladıysanız hemen geçelim trolle. Öncelikle bir Beretta M dokuzum var. üç seviye kartım var ve tutuklam var. Oho, kim oğlum? Sen kimsin? Kim bana böyle uhu bir şeyler yaptı Hazreti Yosua mu yoksa bu? Admins'ten bu R falan bozuk ya, bunlar çok beyinsiz amına koyayım. Ne yaptın reis? Ne yaptım kral? Ne yaptım kral? Bana bir sürü komut geldi, onları deneyeceğim be. Afk yazdım. On afk yazdım. Beyler kaydı tekrar açtım da oyuna bot basıyorlar. Yani şöyle diyeyim. Oyunda bot var amına koyayım. Bunların bak hepsini tek tek öldürsem hiçbiri bana bir şey demeyecek. Çünkü oyunda bot var kanka. Bak al, öldürdüm burada Sefe'yi. E M'e bot basmışlar kanka. Harbi, harbi ciddi misiniz? Deli misiniz amına koyayım siz? Hepsi bot amına koyayım. Hiçbiri yürümeye bak. Neyse, bunda ifşa olduk. Yani ifşa olsun Emre. Hepsi aynı rütbede. Belli olmasın diye rütbe falan vermişler. Kurucusu falan basıyor buna. Sıkıntı yok dostum da sen burada ne yapıyorsun dağılık alanda? Buyurun müdürüm ya. Sikerim müdürünü, amına koyarım müdürünü. Müdürünün amına koyarım. Git lan buradan. Git müdürüm diyormuş bir de. Müdürüm müyüm lan ben senin? Amına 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 git lan buradan. Allah Allah ya. Bir de ne oldu müdürüm diyor. Terbiyesize bak ya. Terbiyesiz herif. Sana ne lan, ne oldu müdüre, ne oldu mu denir lan? Terbiyesiz herif. Çok sinirlendim. Apolet verin kardeşim bana. Oh. Böyle gidelim. Polisiz oğlum biz. Tools var mıymış bakalım. Tools. Uhu, yetkimiz yok. Çok iyi. R falan buraya Tatrol ve Helix kardeşim geldi. Ben nasıl sikmiş buranın. B T F'de benim gösterdiğim komutlarla. Helal olsun. Amına koydurtmuş. Ben yapamadan o kapattırmış. Sıkıntı yok. Bunlar ne diyor ya? Çok sinirlendim. Ensesine yapışım mı yapışmayacağım ya. Ben iyi bir insanım. Sıkmayın lan. Oğlum adama sıkıyorlar kardeşim, sıkmayın lan. Şuradan rastgele birisini vursam. Buna karde kardeşim fight var, fight fight. Savaşıyorlar. Oğlum savaşıyorlar lan. Şunu öldüreyim de çaktırmadan. Öldü amına koyayım, bana bakarken öldü.
Kanka ne oldu? O bütün silahlar verildi beyler bize. Oha. Bütün ganlar verildi lan. Hiç iyi oldu yani, benim için iyi. Bakayım şuradan bir M dördü alalım beyler. M dört önemlidir. Şöyle gezeceğim bu saatten sonra. Böyle gezelim, sıkıntı yok. Bize bir araba lazım. Ben araba istiyorum. Bunu sürebilir miyim İnşallah ya da ölürüm, ölürüm. Lan. Çok efsane bir ses bu. Neyse gidelim. Burada ne var? Ben bu arabayı kullanabiliyor muyum ya reis? Süreyim mi? Sürebiliyor muyum lan? Abi süreyim mi? Harbi sürebiliyorum. Beyler bu arabayı ben çok beğendim. Neyse bununla bir gezelim mi? Gezmeyelim. Trollümüze devam edelim. Bunlar ne yapıyor kanka? Bunların hepsi bot mu amına koyayım bu oyun ya? Oyun komple bot kardeşim. Yoldan çekilin ya. Pö oğlum işin S T S beş. Ne anlatıyorsunuz kardeşim siz? Komiser momiser. Üçüncü sınıf emniyet müdürü falan. Hayırdır beyler? Bir çekilin. Oyuna bot basıyorlar. Hiç troll çekecek yani halim falan kalmadı. Kim bana sıkıyor oğlum? Kim arabamı sıkıyor? Sen mi sıktın lan arabamı? Başkomiser bozuntusu. Kardeşim adam niye tarıyorsun sen? Sen adam niye tarıyorsun? Adam tarıyorlar ya. Adamı tarıyorlar kardeşim ya. Yapılır mı ya? Erkekliğe sığar mı? Bana bir sıksın kafasına sıkarız beyler. Erkekliğe sığar mı lan benim arabamı taramak? Sığar mı kardeşim benim arabamı taramak erkekliğe sığar mı? Allah Allah, bir de mal gibi dikilmiş orada ya. O ne yapıyor? Paşa'ya dayıyor, paşaya dayıyor. Bu kim amına koyayım? Paşa'ya dayıyor ya, terbiyesiz. X X hayalet. Bu benim niye arkadaşım da var? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Gel, gel. Sen neden dayıyorsun? Sen neden dayıyorsun? Gel kardeşim buraya. Ben, ben seni kulağımı siktin orospu ya. Sen neden dayıyorsun söyle. Onu bir daha açsın, annesiyle date'e çıkacağım yemin ediyorum. Öyle bir şey yapacağım birazdan. Gel, gel seni gö-, götür, var kayıt, var kayıt. Seni götüreceğim. Şimdi bunu dağa götüreceğim, dağda infaz edeceğim beyler. Atla kardeşim benim. Atla kardeşim, öldür. Bak kaçıyor. Kardeşim ellerime kelepçe vuran polisler bile oyuna hayrandı. Gel buraya. Ayağına sıkalım bir tane. Bir ayağına sıktım, yürüyemez ki. Gel kardeşim sen nereye gidiyorsun? Ben seni o zaman ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi sen, sana halatı bağlayacağım amına koyayım. Halatı bağlayamıyorsun. Kardeşim gel buraya. Tutamıyorum ya amcık ya.
Ben bunu detle götüreceğim yoksa bu gitmiyor kanka. Ben çok sinirlendim. Olmaz yani. Sen demek paşaya dayarsın yani paşa. Arabaya binilmiyor kanka. Bu araba sıkıntılıymış, sıkıntı yok. Bu araba da mı sıkıntılı? Yapacağınız arabayı götünden sikeyim ya. Ben seni infaz ediyorum buradan. Siktir git artık hayatımdan ya. Polisten kaçıyor. Polisten kaçılmaz oğlum. Türk polisi affetmez. Motoru da mı süremiyorum? Sürüyorum lan motoru. Fıstık görsem bakayım bir. Şuraya gidelim. Bu kim? Bana bana şey ooo çarp ne yapıyor? Eğitim alıyor. Eğitimini bozarım. O eğitimi bozarım. Şöyle beyler bakın şimdi eğitim nasıl bozulur? Eğitim bozanlar ailesinden ben Yavuz. Kan gördüler mi? Bence görmezler. Görmeleri imkansız. Şöyle gelsem Daltonlar şehirde be. Daltonlar şehirde kardeşim. Bakamıyorsun neyse. Daltonlar şehirde yapalım o zaman. Orada trollenecek adam yok amına koyayım. Herkes on yaşında. Bunu bir daha bir daha sürmeye gireyim. Kardeşim bekle, hayır gitme. Tek motorum sensin. Aha sürüyorum. Daltonlar şehirde, Daltonlar şehirde. Vuramadık. Sıkıntı yok. Sadece şeye vuruyormuşuz. O zaman ne yaparım biliyor musun? Kardeşim ne ayaksın sen? Ne ayak hayırdır? İndir kardeşim onu. İndir oğlum onu. Arabayı falan biniyor. Yol al. Yol al haydi. İnip tararım lan ben acaba. Bu ne kardeşim? Bu araba ne? Yani bu oyunu trollenmiyor kanka kimse. Yani yapacak bir şey de bulamadım. O yüzden şunu bir keselim. Şu arabaya iş koydum bu arada. Hemen benim olsun bu araba. Arabam nasıl ama? Harbi harbi orijinal arabamız var yani. Bu arabayla ben her yeri gezerim. Bana kim geldi kardeşim? Sana hangi ne ayak amına koyayım? Ne ayak? Dolaşmış. Tarandım, tarandım. Öldüm, beni öldürdüler. Kim öldürdü beni? Kıdemli emniyet amirim. Bekle kardeşim sen. Çok sinirim bozuldu. Give var mı? Give. Give M M. M yapsak geldi bütün silahlar, gel kardeşim. Bütün kırmızılar ölüm amına koyayım. Bütün kırmızılar ölüm kardeşim. Bütün kırmızılar ölüm. Savaş açtım. Savaş açtım. Savaş açtım. Tüm aynen lazım. Lazım. Kırmızılar ölecek. Ölecek kardeşim. Kırmızılar ölecek kardeşim. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu sikkırı? Kardeşim ne yapıyorsun? Beni vurdun. Gördüler. Şahidim, şahidim bunlar, şahidim bunlar. Beni vurdun. Ben de intikam aldım kardeşim.
Senden üst. <laughs> Adam olacaksın lan, herkes benden oğlum. Hadi hadi yol al, yol al. Yalan ne? Çek getiriyorum. Bunu yapamazsın, yapamaz, yapamazsın. Tam bırak, bırak, bırak. Amına koydum ya. Mistrolls. To atamazsın, atamazsın senden. To atamaz. Sen to atamazsın, sen to atamazsın. Üstünüm. Yasak. Bekle bekle falan diyor. Yardım edin beyler. S S aldım falan diyor kanka. Bırak, bırakmıyor kanka. Bırak kardeşim bütün kırmızıları biraz. Oğlum kırmızılar da şeymiş amına koyayım. Askeri inzibat var ya. Oymuş işte. Sen de vurdun. Sen de vurdun ilk. Ben de intikam aldım kardeşim bak. Bırakacak mı? Bırakacak mısın polis? Bırak. Bırak amına koyacağım, sinirlendirdi ya. Silah çekemiyor muyum kanka ben? Tutuklu atacağım. Gideceğiz, uçacağız. Oğlum diyeyim, oğlum diyeyim en iyisi. Oğlum diyeyim en iyisi, altımda kalsın. Amına koydum. Aha, onu tuttular şimdi. Ya yarram sen kimi tutuyorsun lan? Ya sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Tamam beyler, hallettik. Hallettik, hallettik kardeşim, hallettik. Hallettik. Ellerime silah, <laughs> ellerime kelepçe vuran polisler bile bana hayran kardeşim. Elime, ellerime kelepçe vuran polisler bile bana hayran kardeşim. İntikam aldım. Ben intikam aldım. Bırak. Ben tehlikeliyim. Ben tehlikeliyim. Ben tehlike. I'm danger. Bunun banlama etkisi yok değil mi beyler? Ve admin yazalım yoksa bir kuyuda basalım. Kardeşim neyse sıkıntı yok. Biz gezelim şimdi. Biz bir araba bulalım kendimize. Arabada eserim. Bu neymiş? Sahil güvenlik. Açtım motoru. Evet. Işıklar ne? Işıklar kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Ne oluyor kardeşim burada? Mobil uçağımız Vıl var. Mobil uçağım var, Vıl varmış beyler, gördüğünüz göre. Ama bırak sen şu motorunu, çekil, çekil, çekil amına koyayım, çekil amına koyayım. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ben gezecektim. Ya ben gezecektim ya.
Harun falan atıyor. Kim la bu? Çevik kuvvet çokluğa yaslan. Oğlum ben senin üstünüm. Öldüren müdür S S aldı. Ya sikerim öldüren müdürü ya Tom yes. Lan bir sikeceğim şimdi ananın amına koyacağım ya. Hala öldüren müdür. Al bir daha öldürdüm lan. Beyler buradaki pöh mü? Pöhü aldım. Pöhü esir aldım beyler. İçeri giremem. Sen ne anlatıyorsun? Gidin lan buradan. Tuğ atsınlar git. Kardeşim bura benim artık. Ellerime kelepçe vuran polisler bile bana hayran ha. Tomis. Amına koydum botları size ha. Öleceksiniz lan. Ben acil başkasına To K N F. Kaç kaç kaç. To pasa Adem. Hayır. Hayır. Hayır tuttu beni. Hayır. Beyler slash hemen give M yazalım. Sonra oyunu çökertelim. Give give M Give M M A A A Give M M. Kamyonu tutuyorlardı. Kardeşim baskına geldik lan. Baconlar olarak baskına geldik lan. Baskına geldik kardeşim. Baskına geldik. Topunuzun amına koyayım. Topunuzun lan. Yatacaksınız oğlum. Kanka mermi bitti. Topunuzun amına koyayım. Beyler ben bir daha yakalandım. Çok sinirlendim. Hemen komutu yazıp geliyorum beyler. Hemen hemen. Geldim. Man bak şimdi şunu yaptım. Yaptım mı?
Hayır, hayır. Öyle mi?
Şunu spamladım mı kanka da niye olmadı bu? O zaman şöyle yapalım. Bak şimdi şunu şöyle yapalım. A'ya ekleriz, sıkıntı yok. Polis. Yüzde polis. A. Hadi kardeşim. Oldu mu? Polis diye bir şey yokmuş çünkü amına koyayım. Polis niye var? Aynen. Ne, niye herkes gitmiyor? Tamam. A polis. Polis yazalım direkt normal. Kan kimse mi gitmez amına koyayım. Bot bastıkları oyunu sikerim şimdi ya. Sinirlendim. O zaman Abuse'yi atıyoruz beyler. Şimdi. Damage A yüz. Seni şikayet edeceğim diyor. Lan etmezsen amına koyarım kardeşim benim. Yat. Ne YouTube Enes kırk dört beyler geldiğimizde belli edelim. Şöyle hepsini kanka dur yüz. Hemen geldiğimizde belli edelim. Deme işten çıkarmayalım. Bak çöktü oyunları, çöktü amcıkların. Yok çökmedi. Sıkıntı yok. Amına koydum onların şimdi oyununu.
Bu deneyim ve denetimcileri tarafından atıldın. Denetim mesajı banned. Adam olacaklar. Bu oyunu hiç beğenmedim. Ben daha eem troll falan çekmem amına koyayım. Baksana sik gibi oyun, bot basıyorlar. Bot bastıklarında ifşa ettiğimize göre benden görev bu kadar. Yani bot basmasalar, daha iyi bir deneyim sunsalar güzel oyun olabilirmiş. Ama bok gibi oyun beyler. Harbi.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.